Buradan bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Trofe oynayacağız. Bir tane takipçimizle arkadaşlar. Yanında Ozan var. Emzikçi Ozan. Masanın emziğini ne takmış? Masanın emziğini takmış yanıma giriyor.
Çünkü saçımı çekti, anladın mı?
Ya hep zıplama almışlar. Bütün kötü özellikleri almışlar lan. Zıplama, bölüm arttırma, sonra siz. Hep zıplatma.
Bu ne? Hep zıplatma mı?
Hı hı.
Lan bu ne?
Lan ben buraya nasıl geçeyim? Ben geçemiyorum.
Lan bütün küçüldü
Zıplamamıza gerek yok hiç. Ben de bunu istiyordum bir kere. Neden? Çünkü karakter zıplamıyor ya. Bunda, baksana bunda da zıplamıyor ma. Bu karakterde valla zıplaması da sorun var. Şurada şu takipçimiz şu arkadaşlar. Yeşil kıyafetli, ortasında alev var. Oha, ikili zıplama gibi. <laughs> Ben zıplayınca ikili zıplıyor. Yok arkadaşlar, biz bu bölümü geçemeyiz. Hiç kimse, herkes hep en başta takılmış. Bunu kim aldıysa maldı ya. Lan kendisi geçememiş ilk bölümü daha. Yani nereden biliyorsun diyeceksiniz de bu bölümü hiç kimse geçemiyor, görüyorsun. Lan bekliyor hala ya. Dakika bitti, dakika kalmadı ya. Hem hızlılık da en kötüsüdür. Böyle hızlanıyorsun ya arkadaş. Çık gitti oluyor. Ve çok hızlı ya. Zıplıyor. Hem bu bölümü geçsek bile para kazanmayacağız ki. <laughs> Çünkü bölümü arttırıyor. Bölüm arttırması arkadaşlar, arttırılan bölümden arkadaşlar para almıyoruz. Evet, bir daha da alırsalar lanetli diyeceğim. Hiç kimse geçemiyor lan. Zıplamıyorum ki, zıplamıyorum ki.
Herkes orada zıplıyor. Gel gel gel. Allah Allah Allah. Allah. İnşallah bir tane mallık yap. Arkadaşlar düşünsenize adam bölümü uzaltıyor. Ben de buradayım. Tam bölüm üzerine geliyorum. Beleş kazanıyorum oyunu. Çünkü bölüm arttırılınca öyle oluyor. Hayır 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 hayır. Stop. Hayır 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 hayır. Oh. Allahu Ekber. Oyun çok pis kasıyor. Lan bizi geçen nasıl olur? Bir nasıl geçen orayı? Hep bir tane adam önünden gitti ama şuradaki adamlar gitmedi. Tabloda görüyorsunuz. Ben o adamları hiç görmedim. Lan ilk defa geçeceğim diyecektim, öldüm. Mal oyun. Hep beni öldürüyor. Delireceğim. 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 Dıt çıktı neyse de. Onlar anlamıştır inşallah. Burada Emre Ata var. Sonra Aga As isimli birisi var. 2010 Nisan 19 diye birisi var. Bayağı Türk var. Map diye birisi var. Hack diye birisi var. Arkadaşlar gördüğünüz önümde birisinin kafası büyüdü arkadaşlar. Takipçimizin kafası bir büyüdü. Şu Ramazan var ya arkadaşlar, Ramazan. Takipçimiz o. Lan birisi uzun zıplama aldı. Şuraya zıplarım. Hoppa. Adamsın, başa belasın. Doink, doink, doink. Galiba buraya zıplar karakter. Zıplamadı. Zıplar düşündüm ya. Ne haber Ozan? Ne haber Ozan?
Şu merdivenlere gıcık olayım ya. Bazen bu oluyor. Bazen içinden geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu oluyor. Ozan gel yanıma.
Abi düşünsene. Tam bitirirken abi şu yere çıkmak için bir merdiven koyuyorlar, sen bir zıplıyorsun. Merdiven içinden geçiyor.
Lan ne oldu bana? Pro'na güzel hareketler. Stop mami. Hayır, hayır, hayır. Lan oyun kasma. Kasma oyun. Oyun kasma.
Yok sıkıldım. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Burayı ilk defa geçecektim arkadaşlar. Cidden ben burayı hiç geçemiyorum. O kadar Troll of Hell oynuyorum. Geçemiyorum. Yanlışlıkla paramın hepsini harcadım arkadaşlar. Bir tane book öğrendim dedim. Adam hileyle geçmiş meğerse. <laughs> Book öğrendim, o book'u yapayım diyecektim. Tam yaptı. Ve adam hileyle geçmiş. Yani bu book sayılmaz ki. Harbiden geçtim. Abi ilk defa geçtim lan burayı. Aha zurnun zıt dedi. Yere gelmedik, düştük. Ne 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 ne. Oha lan nasıl 11 alıyorum? <laughs> Bir zıpladım. Arkadaşlar bir zıpladım. Uzun zıplama var ya. Orası da çok küçük bir tane alan. Oyun beni <laughs> oraya geçtim saydı. Ama ondan sonraki bölüm de kolay. Ben 25 alabilirdim ha. Ama ondan sonraki bölüm de kolaymış. Ben 25 alabilirdim ya. Yok 25 değil. 49. 49 alabilirdim arkadaşlar. Kendimizi biraz daha geliştirmemiz lazım. Artık burayı geçtik.
Biraz sıkıldım. Ne yapacağız arkadaşlar? Çok sıkıldım, ne yapacağız?
Pro kanalı mı diyor? Ne diyor?
Bana mı de
Parkur diyormuş.
daha
O da sen bir içeri gitsene. Birisi pro kanalı diye bir şey dedi de. Ona bakmak istedim. Adam çok geriye yazmış.
çok canım.
Arkadaşlar o zaman moral like gelebilir mi videoya? Ulan çok sıkıldı arkadaşlar. Pro ekibi kanalımız da açıldı. Oraya gitmeyi unutmayın.
Yani bana abone olursanız heyecanım yerime gelir.
Evet, bizim kanalda Ozan çok sevinir. Allahu Ekber. Lan karakter. Lan ne oluyor? Ya bu ne? Hayır. Lan ya. Biraz bekleseydim keşke. Ölmez. Burası kolay bir bölüme benziyor arkadaşlar. Bunda üst katı var. Üst katı da kolay. Ondan sonraki bölüm de kolay. 25 aldık. Evet arkadaşlar. Allah bu oyun belasını vermesin. Arkadaşlar şimdi ben o mavili yere geldim. Oyun saymadı. Sonra buraya geçtim. Oyun saymadı. 3 kere geçtim, oyun saymadı. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar da güle güle.